Oo Elif. Hamurdan neler yapmışız bak. Görüyor musun bu kim? Elif. Aa, parmağı koptu. <laughs> Parmağını geri koy hadi. Hayır, bozma. Ağzı da gitti. <laughs> Ağzı da gitti. Ha? <laughs> Gözü gitti. Ha? Diğer gözü de gitti. Oo. Kulakları da gitti. Oo, elma, muz, ananas, deniz atı. Bu da yıldız. Hoppa. Do, di, Do.
Do.
<laughs>
Di.
Di, do.
Do. Ne.
Ezelim hadi. Nerede? Nereye koydun? Burada yok.
Ah, ne?
Elma yapalım. Dur, çık. Oo.
Ne? Ne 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 ne?
Hop, elma yaptık. Koy oraya. Koy, yapıştır. Hoppi. <laughs>